Bu sürece nasıl geldi insanoğlu? Çünkü konuşuyoruz, e, hani kendi eliyle yaptıklarının karşılığını alır ya.
Hmm. Evet, evet.
E, hatta e, şu an tam mealini e, benzer mealde olduğu için söyledim.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de böyle e, bir ayet vardır.
Hı hı.
Yani biz e, şımardık son dönem e, özellikle.
Ş-
E, kibirlendik.
şükür azaldı.
İnanılmaz bir şükür azaldı, inanılmaz bir egoya sahip olduk.
Şükür. Evet, evet.
E, kendimizden başkasını düşünmedik, hırslar girdi e, dediğiniz gibi.
Ve hırs, hırslar çok. Evet. Hı hı. E normal insanoğlunun hali yani bu.
E,
Yani bu olması norm.
normalimiz bu mudur? Yani biz aslında insan olarak bu muyuz ki?
E yani e, işte böyle insan olarak böyle öğreniyoruz. Yani cehenneme düşmeden, elindekini kaybetmeden, kafayı vurmadan, <laughs> anlatabildim mi?
Yani illa bir cezayı, bir kötüyü görmemiz mi gerekiyor?
E, biraz şey ol, genelde böyle oluyor. Tabii ki bunların çok özel dairesi var.
Geçmiş kavimlerde de aslında örnekleri var.
E var tabii ki. Yani hiç kendimizden bakalım. O sobaya bir dokunacağız. Ama ben ilahi planın, yani bu sistemin temel ruhunun aslında şefkat ve rahmet üzere bazen celali üzerinden öğretir, bazen cemali üzerinden öğretir. Fakat cemaldeyken insan atıl kalır. Bunu bir e, yine mekri ilahi olarak Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Evet, belki o şımardı, şükrü azaldı ama öyle bir şey geldi. Tabii bu bir risk. Uyanabilir, uyanmayabilir, değerlendirebilir, değerlendirmeyebilir. Burada tamamen özgür irade işliyor. Burada tamamıyla bilinçli bir şekilde bunu kabul edip etmemesiyle ilgili kendi e, bu zamana kadar biriktirmiş olduğu farkındalığı karar verecek. Yani nasıl ki bir mıknatısa doğru çabanız vardır, gidersiniz. Sonra mıknatısın manyetik alanda o mıknatıs sizi çeker. Şu korona bir milattır. Koronadan sonra çıkanlar dediğim şey artık geçmiş bitti. Geçmişteki gibi olmuyor. Yani e, şu anlamda bitti. Çünkü araya derin bir es verildi. Bir boşluk katıldı. Hani bir müzikte de bir es verildiği zaman hani sanki böyle iki nokta dokuzdan üçe sıçradık gibi. E, kulun başına musibet illaki şımardığı için, kötü olduğu için gelmez. Bazen tıkanır ve o musibet aracılığıyla sıçrama yapar. Bunun için de gelebilir. Bazen hak eder. Yani etki tepki mekanizması da yine rahmet üzere işliyor. Onu demek istiyorum. Bazen hani kula musibet gelir, Allah'tan olduğunu bilirse, yani onu bir fırsat olarak değerlendirebilirse bilinçlilikle, o zaman rahmete dönüşür. Ama bilmezse gazap üstüne gazabı celbeder. Genelde orada duruyoruz biz. Yani musibet hak ettiğim için geldi.
Evet ama bazen musibetler e, sen bir noktaya çıkmak istersin, çıkamazsın, o musibet aracılığıyla çıkarsın. Bunun için de gelebilir. Ben daha çok böyle okumak e, taraftarıyım. Çünkü öbüründe hep aynı noktada kalıyoruz. Hep aynı. Sen bana onu dedin, ben de sana bunu dedim. İşte bundan dolayı oldu.
Zaten hı.
Fakat şöyle bir şey, ben şunu hep kendimde bir şiar olarak, ilişkilerde atıyorum senin en derin arketipin kimdir? İstifade ettiğin referans kaynağın Peygamber Aleyhisselam'dır veya atıyorum bir Abdülkadir Geylani'dir misal veya bir başkası için başkasıdır, neyse. Üçüncü kişi olarak onu koyduğunda, yani siz olsaydınız nasıl yapardınız, nasıl davranırdınız veya buna nasıl bir açılım sağlardınız dediğiniz vakit, dediği bu bilince geçtiğimizde ilişkiler çatışmadan ve ikili yapıdan çıkıyor. Üçüncünün perspektifiyle farklı bir zaviye, farklı bir açı kazanmaya e, başlıyor. E, o açıdan yani işte biz şımardık ve hak ettik, şükrümüz azaldı. Evet ama bun, bu, bu, yani bundan çıkamıyoruz.
Bir de şöyle bir şey var.
Bundan çıkamıyoruz.
E, dedik ya şucusunuz, bucusunuz, işte böyle bir e, sıkıntılar oluştu ya, insanlarda böyle bir ayrımlaşma oluştu.
Evet. Etiketler, etiketler ve kalıplar. Normal zihnin yapısı da bu. Evet. Hı hı. Tabii ki.
E, sosyal medyada e, bu süreçte çok çıkan bir e, caps, işte e, haberlerden, paylaşımlardan bir tanesi dikkatimi çekti. Diyor ki e, tabii e, herkesin inancı kendini bağlar.
Eyvallah.
Elhamdülillah Müslümanım.
Hı hı.
Diğeri başka bir şeye tapıyor olabilir. E, ateist de olabilir, e, deist de olabilir.
Tabii canım.
E, ama ben e, elhamdülillah Müslümanım ve yaratıcıya inanıyorum. Allah'a inanıyorum. Ondan sonra peygamberlere, kitaplara inanan birisiyim.
Evet.
Şuraya geleceğim. E, paylaşımda şöyle bir şey var. İşte burada bir e, nedeni sorayım ben. Hani nasıl açıklayabiliriz? E, paylaşımda diyor ki e, virüs geldi. Hani dua ediyordunuz ya tanrılarınıza, öyle paylaşım.
Ha, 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 ha. Evet, evet, evet.
Ama diyor bir tane ateistin teki bunun aşısını bulacak.
Hı.
Siz de iyileşeceksiniz. Teşekkürler Allah'ım diye, teşekkürler işte kendi tanrınız neyse.
Hı.
Herkes gidecek kendi tanrısına teşekkür edecek.
Evet.
Şimdi anlatabiliyor muyum?
Evet, çok.
İslam'ın asıl temelini de bilmediği için İslam'da okuyla başlayan, ilme, bilime ne kadar önem veren bir din anlayışı olduğunu bilmediği için, halbuki o aşıyı da bulanın ya da ne bileyim dünya üzerindeki bütün sorunların, hastalıkların tedavisini bulanın da aslında Müslüman olması gerektiğinin altını çiziyor aslında Kur'an-ı Kerim orada.
Evet, evet. Evet. Evet.
Yani biz yanlışlarla, biraz önce dediğimiz gibi kendi egomuzla, işte e, şeylerle, kibrimizle, e, şımarıklığımızla bu hale getirip İslam kusursuzdur.
Kesin. Eyvallah.
Biz kusurluyuz.
Ben şöyle düşünüyorum.
Öyle gösteriyor ve öyle bir şey de var.
Eyvallah. Eyvallah.
Hani paylaşım da vardı.
Tabii.
Ya inanmıyor olabilirsin ama inananlara niye saygısızlık yapıyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum Murat olayı. Ee, İslam e, dediğimiz bu varlık bütünlüğünün niteliklerini biz e, biyolojide, psikolojide katman katman gösterebildiğimiz, yani onun niteliklerinin içi dolu olduğu takdirde o vakit e, inançsız zannettiğimiz kişi bile aslında bir değer noktasından eleştiriyor o e, karşı kesimi veya İslami kesimi. Halbuki e, yani sağ lobu sol lobdan ayıramazsın. Ama sen bir taraf tutmuşsun, elindeki referansla öbür tarafı eleştirirken öbür tarafın aslında elindeki değerin ne olduğunun da bilincinde değilsin.
Değilsin, bilmiyorsun.
Yani elinde aynen bugün o kadar bir ateist olsa bile elindeki kullandığı malzemeler Allah'ın esmalarıdır.
Sadece gözün kapalı e, bir eleştirel durumdasın.
Yani elimde bir parça altın var, senin de elinde bir parça altın var. Ben diyorum ki benim elimdeki altın senin elindeki altın değil. Bu şu anlama geliyor. Ben elimdekinin de ne olduğunu bilmiyorum aslında. Yani burada ey
Ama temele indiğinde bilmiyor zaten.
bilmiyor.
Bilmiyor.
Dolayısıyla bu bu bu
Tartışmaktan da kaçıyor. Tesadüflerle, başka şeylerle bağlayarak kaçıyor.
bu bu nitelikleri savunan, bu esmaları savunan kişiler de onun sadece bazen kelamında kalabiliyorlar.
Evet, evet. İşin o kısmı da var.
Onlarda da slogan ve ayetten öteye sen bana bunu dedin, ben de sana bunu derim. Sonra bir bakıyorsun al birini.
Ya da işte duyduğu bir yerden şu kadar zikir yap bak zengin olursun, şu kadar da şunu yap şöyle olursun, altını doldurmuyorsun, başka bir şey yok.
Heh. Ha, ha, yani aynen öyle. Yani mahalle savaşından e, al birini çarp ötekini.
Ama öbürüne de şey veriyor, fırsat veriyor, fırsat veriyor.
E, prim ve fırsat vermiş. Halbuki biz e, yani âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Bunun varlığın temel dinamikleri olduğunu, olmazsa olmazı kesintisiz bir süreci olduğunu bilebilirsek, yani Allah dediğimiz merkezin birçok boyutlarda sonsuzluğun, o noktanın öyle ifade ediyoruz. Başlangıcı sonu yok ama akıl için bir referans noktası tabii ki gerekiyor. Dolayısıyla Allah aslında varlığın sonsuz bütünlüğünün, bilinçli bütünlüğünün kendisinin ismidir. Allah sisteminden başka bir şey yok. Yani Allah o birleştiren güç, enerji, kaynak, o sonsuz duyarlılık, bütün nitelikler onun içerisinde. Ondan başka bir şey yok zaten. Ha, bunun farklı boyutlarda görünümleri var, melekeleri var, istidatları var ve o boyutlara ait, o melekelere ait de bilgiler var, kitaplar var. Ve bu kitapların, bu kitapların tek bir kalem aracılığıyla bir merkeze bağlı, yani Allah ilkesine bağlı olarak yazıldığını anlatan peygamberler, yani aydınlanmış üstadlar ve kadim geleneği kendisinde hal edinmiş olan rehberler var. Ve onlar bize diyor ki kader dediğimiz program bunun üzeredir. Yani Allah merkezi etrafında meleklerin farklı farklı mertebelerde oluşmuş kitapları sen Şu tarihte doğmuş bir kitapsın, ben de bu tarihte doğmuş bir kitabım, o da başka bir tarihte doğmuş bir kitap. Hepimiz tek bir merkez etrafında farklı tarihlerde doğmuş kitaplarız. E bu kitapların tek bir yazanı var, tek bir tutan eli var, o da Allah. Ve Allah bu bütünlük.
Hatta şey de vardır ya, belki e, denk geldiği için de onu e, bilmiyorum ne diyeceksiniz. Kitabını al oku deriz.
Kitabını al, o, evet.
Yani şimdi kendin zaten doğuştan itibaren yaptıklarınla o kitabı dolduruyorsun.
Heh. Evet, evet, evet. Tabii.
Hatta şey denir, sağ tarafından alanlar, sol tarafından alanlar cevapları var onun, e, sonrasında neler yaşayacağı ile ilgili ayetler var.
Tabii, tabii. Aynen, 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 aynen. Tabii ki. Aynen. Eyvallah.
Orada bir kitap var.
Kesin.
Hani diyor kitap nasıl kitap olabilir?
İşte biz şu anda kelamla kitabımızı yazıyoruz. Bakışla kitabımızı yazıyoruz. Bu kitabı nereye yazıyoruz? Fizik bedende yapmış olduğumuz her şey eterik ve astral bedende suret kazanıyor. Vefat ettiğimizde, öldüğümüzde, yani bu beden bilinc, bu beden bilincinden koptuğumuzda diğer beden bilincine geçeceğiz. Nasıl ki uykudan e, uyanıyoruz, buraya geliyoruz. Uyuduğumuzda da rüyanın içine giriyoruz. Böyle böyle mertebeler var. Ve oraya ait kitaplar var. Ve oradaki kitaplar buradaki kitaplarla da ilişki içerisinde. Ee, ehli kitap aramızdaki ortak kelimeye gelin diyor. Nedir bu ortak kelime? Ya hepimizi yazan kalem, hepimiz proton elektrondan oluşuyoruz. Hepimiz aynı havayı soluyoruz, aynı güneşe bakıyoruz. O zaman biz uzaklarda bir yerlerde kendi hayal dünyamızda değil de rasyonel akıl noktasında şimdi de, yani Rahman dediğimiz tabiatullah noktasındaki değerlerde buluşursak zaten bilim bugün aşı da Allah'ın ilmidir, Mercedes de Allah'ın ilmidir. Efendime şöyle söyleyeyim, şu bilgisayarlar da Allah'ın ilmidir. Hadislerde anlatılan konular da Allah'ın ilmidir. Yani Allah'ın ilmi olmayan, onun dışında başka bir şey yok.
Ayet karşılığına geldiğimizde birçok alim şöyle de açıklıyor. Hazreti Adem yaratıldığında hani meleklere e, hani soru sorup bilemediler. Hazreti Adem bildi diye böyle bir kıssadan bahseder.
Evet. Hı hı, hı.
E, detayını biliyorsunuz.
Evet.
E, çünkü biz Adem'e, Hazreti Adem'e eşyanın ismini öğretmiştik.
Evet.
Alemler, alimlerin birçoğu şunu diyor. Bu eşyanın ismiyle kastedilen o insanın ilk yaratılışından kıyamete kadar olacak her şeyin bilgisiydi aslında.
Evet.
Verildi. Yani zaman içerisinde belli kavimler helak oldu, yok oldu.
Aha, aha.
Tekrar işte Nuh kavmi gibi benzer olaylar oldu.
Aha.
Unuttuk, hatırlandık. Çünkü bizden önce eski kaynaklara gidiyoruz. Çok inanılmaz medeniyete sahip ırklar olmuş.
Evet. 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 Evet.
Yani belki bizim ulaşamayacağımız ırklar vardı şu anda medeniyet anlamında. Ama helak oldu, yenisi geldi.
Aynen öyle.
O arada o süreçte kopukluklarla unutulmuş olabilir. Teknolojiyle beraber tekrar hatırlanıyor.
Eyvallah.
Tekrar <coughs> Özür diliyorum. Tekrar icat ediliyor e, ve hatırlamaya başlıyor. Aslında o ayetin karşılığı budur diyen ay, alimler var.
Evet. Kesinlikle. İşte bunların hepsi yani e, az önce buraya da bağlayacağım birazdan Adem, Nuh, İbrahim, e, Musa, İsa ve Muhammed Aleyhisselam'a kadar olan o etapların da aslında varoluş düzleminde görünümleri var.
Hı hı.
Yani Allah'a iman bir merkez etrafında dönen bu çeperin, yani meleklerin e, oluşturmuş olduğu, melekelerimizin oluşturmuş olduğu ve her bir gezegen de aslında o meleklerin mescidi gibidir. Her gezegenin frekansı farklı. Dolayısıyla insanla bağlantılı olaraktan açmış olduğu duygu da birbirinden farklıdır. Yani e, inşallah yakında çok değerli bir konumuz da olacak, birlikte davet edeceğiz. O interskalar ölçeklikten, yani ölçekler arası bilinçten bahsettiğinde işte Venüs'ün efendime söyleyeyim e, filanca organımızla, Satürn'ün filanca organımızla, karaciğerimizle, işte Güneş'in kalbimizle filan ilişkisi noktasında o gezegenler, o meleklerin mescididir e, ve o mescitlerin e, üstünde zikreden titreşimler bizle bağlantılıdır. O zaman e, nedir? Her birisi bir melektir. İşte organlar da birer melektir, duygular ve düşünceler de birer melekedir, istidattır ve bunlar kitaplarını yazmaktadır. İşte peygamberler bize diyor ki bunu oku diyor. Evet, Kur'an'ın ilk emri oku. Ama ne diyor? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani kendi referansına göre değil, Rab dediğimiz merkezi referansı alarak oku.